Evet, bu görmüş olduğunuz eşsiz lezzeti Manav Köylü Pazarı'nda bulabiliyorsunuz. Sabahları kahvaltı yapmak çok mu zor geliyor? Öyleyse hiç önemli değil. Çünkü buraya gelip ürünleri kendiniz seçip kendi kahvaltınızı oluşturup iş yerinize gidip afiyetle yiyebilirsiniz. Gördüğünüz ürünler tamamen doğal ürünler ve burada hazırlanan ürünler. İçerisine üzüm koyabilirsiniz, salatalık koyabilirsiniz, domates koyabilirsiniz, yeşillik koyabilirsiniz. Yine isterseniz meyve olarak elma, portakal, muz koyup sabah kendi kahvaltınızı oluşturabilirsiniz. İçerisine ayrıca isterseniz yumurta da koyabilirsiniz. Bu şekilde bir sunum hazırlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kahvaltımızın içerisi çeşitli olabiliyor. İçerisine meyve de koyabiliyorsunuz, sebze de koyabiliyorsunuz, ürün de koyabiliyorsunuz. Yine arzu ederseniz burada hazırlamış olduğumuz meyve sularını, yani portakal suyu olsun ya da özel atom içeceğimiz olsun, burada hazırlatıp, hatta isterseniz havuç suyu bile burada hazırlatıp yanında içecek olarak organik ve taze olarak tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ürünlerimizin içerisinde arzu ederseniz bizim kendi yapmış olduğumuz salçalardan, hatta isterseniz zeytinlerden, e, yaprak sarması dahi içerisine koyabilirsiniz. Mesela sabah kahvaltısını yemeyeceksiniz de biraz geç, yani öğleye doğru yemek istiyorsunuz. O zaman da isterseniz içerisine e, bizim kendi ürünümüz olan börek ya da sarma da koyabiliyorsunuz. Ya da kahvaltı yapacağım diyorsanız yine aynı şekilde zeytin, salça ve tabii yumurta. Yine meyve olarak muz isterseniz muz ekleyebiliyorsunuz. Ya da isterseniz burada patates kızartıp patates kızartmasını da üzerine ekleme yapabiliyoruz.